Milliyetçi Hareket Partisi il başkanları da bu evde kala destek veriyor ve bulundukları yerden tüm Türkiye'ye, doğudan batıya, kuzeyden güneye, Türkiye'nin dört bir tarafından Milliyetçi Hareket Partisi il başkanları evde kal çağrısı yaptı. O çağrıyı izliyoruz.
Sevdiklerimizin, ülkümüzün, ülkemizin geleceği için evde kal Türkiye'm.
Değerli vatandaşlarımız, bu zor günler mutlaka geçecektir. Bu zor günler geçinceye kadar devletin çağrılarına kulak verelim. Evde kalalım, sağlıklı kalalım, huzurlu kalalım, mutlu kalalım. Kimseye hastalık bulaştırmayalım.
Sevdikleriniz için evde kal İstanbul.
Değerli hemşehrilerim, vatandaşlarım, tedbirimizi alalım, takdiri Allah'a bırakalım. Evimizden çıkmayalım, devletimizin, Sağlık Bakanlığımızın talimatlarına uyalım, evimizde kalalım. Lütfen.
Evde kal Uşak. Geleceğimiz için, çocuklarımız için lütfen evde kal.
Milletimiz için, sağlığın için, ailen için, sevdiklerin için lütfen evinde kal İzmir.
Evinde kal Çorum. Geçmişimiz, hafızamız, kültürümüz olan büyüklerimiz için, yarınlarımız olan çocuklarımız için, herkes kendisinden mesuldür anlayışıyla değil, her birey herkesten mesuldür sorumluluğu ile devletimizle el ele vererek millet olmanın gereğini icra edelim. Lütfen duyarlı olalım. Evinde kal Türkiye.
Sıkılırsanız, yorulursanız, enerjiniz tükenirse tekrar düşünün. Sevdiklerinizin geleceğini düşünün. Sevdiklerimizin geleceği için, Türk milletinin geleceği için evde kalıyoruz.
Devletimiz güçlü ve kudretlidir. Bu zor günleri aşmak için her türlü tedbiri almıştır, almaya da devam etmektedir. Millet olarak bize düşen görev ise devletimizin almış olduğu tedbirlere sonuna kadar uymaktır. Ülken, ilken, ailen ve sevdiklerin için evinde kal Türkiye.
Dünyayı kasıp kavuran ve henüz tedavisi bulunamayan bu hastalığın daha fazla cana kıymadan ailemize, sevdiklerimize ve ülkemize daha fazla zarar veremeden bertaraf edilebilmesi için Sağlık Bakanlığı tarafından alınan bütün tedbirlere harfiyen uymamız gerekmektedir. Bu tedbirler kapsamında koronavirüse karşı bakanlığın önerdiği on dört önemli kuralı hayatımıza tatbik etmeliyiz. Aynı zamanda yüksek risk grubu olarak tabir edilen altmış beş yaş üstü büyüklerimizi kırmadan, incitmeden izole etmeli, onlarla ihtiyaçlarını giderme dışında temaslarımızı mümkün olduğunca azaltmalıyız. Hepsinden önemlisi bakanlığımız tarafından ifade edildiği üzere mecburiyet hasıl olmadıkça, mecbur kalmadıkça evlerimizden çıkmamalıyız. Ülken için, ilken için, ailen ve sevdiklerin için evinde kal Türkiye. Hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye. Evde kal Yalova. Evde kal ki alınan tedbirlere yardımcı ol.
Evde kal ki kendini koru. Evde kal ki aileni, torunlarını, çocuklarını koru. Evde kal ki arkadaşlarını koru. Evde kal, sağlıklı kal. Sağlıklı kal Yalova, sağlıklı kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Toplum sağlığı için lütfen kurallara uyalım, evlerimizden çıkmayalım. Gelecekte daha iyi günler yaşamak için, sağlığımızı korumak için devletimizin aldığı kurallara uyalım, evlerimizden çıkmayalım. Hayat eve sığar.
Hiçbir virüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir Türkiye'm. Lütfen sağlığınız için evde kalın. Unutmayın, hayat eve sığar.
Sağlık Bakanlığımızın altmış beş yaş ve üstü vatandaşlarımız için koymuş olduğu kurallara Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatımız harfiyen uymaktadır. Sayın Valimizin de koymuş olduğu kurallara Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarımız hem yardımcı oluyor hem de kuralları harfiyen uyguluyorlar. Bu nedenle ben Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak tüm teşkilat mensuplarına teşekkürlerimi sunuyorum. Burada boş vakitlerimizi de kitap okuyarak, yazı yazı yazarak geçiriyoruz.
Değerli çağrılarına kulak verelim. Evde kalalım, sağlıklı kalalım. Çocuklarımızın geleceği için lütfen evde kalalım.
Bu günleri en yakın zamanda geri bırakacağız. Devletimiz tüm tedbirleri alıyor. Bizler de bize düşen görevini yerine getiriyoruz. Önce kendi sağlığımız ve tüm Türk milletinin sağlığını düşünüyor. Bizler de evde kalıyoruz. Evde kalın Türkiye.